Arkadaşlar merhaba. Biber yetiştirirken dikkat edilmesi gereken bir husus var. Şimdi biberlerimizi diktik. on beş yirmi santim olduktan sonra suyu keseceğiz arkadaşlar. Hangi bitki olursa olsun su kesildiği zaman <clears throat> çiçek açar, biber verir, domates verir, hepsi aynıdır. Suyu kesmezsek boya verir. Çiçek verse bile sulu olduğu için çiçekleri atar, döker boya uzamak için. Ben bunlar on beş yirmi santim oldu mu suyu kesiyorum. Çiçek açana kadar öylece bekliyor. Gördüğünüz gibi meyveleri var, biberleri var, çiçekleri var. Bugün su verecektim ancak yağmur yağdı. Yağmur yağınca suyu kestik, suyu iptal ettik. Birkaç gün sonra vereceğiz. Su ne zaman verilir? Biberleri toplarız. Arkasından tekrar su vereceğiz. Hava durumuna göre, bitkinin durumuna göre. Yaprakları çok koyuyorsa veya sararıyorsa veya yapraklar büzüşüyorsa su istiyor demektir. Fazla su biberde kök boğazı hastalığı getirir. Köklerde çürüme yapar. Boyu uzar, verim olmaz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.